Senin şapka da sıfır.
Samsun polisi bayramda yola çıkan otobüslerdeki yolculara emniyet kemeri takın uyarısında bulundu.
Şehirler arası otobüslerde emniyet kemeri takmak zorunludur.
Ramazan Bayramı tatili dolayısıyla şehirler arası yolculuk yapan vatandaşlar için Samsun Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri Yusuf Ziya Yılmaz şehirler arası otobüs terminalinden yola çıkan otobüsleri durdurarak yolcuları emniyet kemeri takmaları konusunda uyardı.
Hayırlı yolculuklar. Şehirler arası otobüslerde emniyet kemerlerini lütfen takalım. Şehirler arası otobüs yolculuklarında yolcuların emniyet kemerini takmak zorunludur. Zorunlu olmasının dışında ani bir kaza anında sizi tehlikelerden korur. Samsun Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü olarak sizlere hayırlı yolculuklar dileriz. Hayırlı bayramlar. Teşekkür ediyoruz.
Polis memurunun uyarısı üzerine kemer takmayan bazı yolcular kemerlerini takarak yolculuklarına devam etti.
Emniyet kemerini takması gerekiyor. Önce can diyoruz. Ee, Allah herkesin yolunu açık etsin. Hayırlı bayramlar diyoruz.